1-7 Haziran Hayat Boyu Öğrenme Haftası sebebiyle çeşitli etkinlikler düzenleyen Yunus Emre Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü, her yerde, her yaşta, herkes için eğitim sloganıyla yola çıktı. Bu kapsamda ilk gün el sanatları sergisi açıldı. İkinci günse spor etkinliği gerçekleştirildi. Laleli Spor Parkı'ndaki alanda yapılan etkinliğe 500 kadın katıldı. Organizasyon birbirinden renkli görüntülere sahne oldu. Yunus Emre Halk Eğitim Merkezi Müdürü Ayşen Oğuz etkinlik hakkında bilgi verdi.
Güzel bir spor etkinliğiyle günü tamamladık. 10 tane lokalde yaklaşık 2000 tane kursiyerimiz kurslarımıza katılmakta. Etkinliğimizi de yaklaşık 500 kişiyle tamamlamış bulunuyoruz. Tüm vatandaşlarımızı lokallerimizdeki ve Halk Eğitim Merkezi'ndeki spor kurslarına davet ediyoruz.
Hanımlar Lokali Spor Sorumlusu Güliz Onater de açıklama yaptı.
Yunus Emre Halk Eğitim Müdürlüğü tarafından yapılan Hayat Boyu Öğrenme kapsamında etkinliğimizi bugün Laleli Spor Parkı'nda tamamladık. Yunus Emre Belediyesi olarak Halk Eğitim Müdürlüğü'ne sonsuz teşekkür ediyoruz. Kurslarımıza bize yardımcı oldukları için. Bütün vatandaşlarımızla birlikte burada güzel bir gün geçirdik.